Merhaba sevgili dostlar. Hepiniz kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir kırıcı ve delici e, matkabı deneyeceğiz. Arkadaşlar ben daha önce bu üründen aldım. Bunun önceki versiyonundan. Çok memnun kaldığımı söyleyebilirim size. Ondan dolayı bir tane daha aldım. E, bu ürün yeni tasarımmış. Yani piyasadaki diğer Assurlar gibi değil. Assur Plus olan modeli bu. E, bu modelde neler var? Önce bir şöyle kutumuzu çevirelim. Bu sefer kutu daha kompakt olmuş. En azından şuraları falan kilitleri daha iyi. Önceki modellerde kilit pek tutmuyordu. Şuralardan falan arkadaşlar açılıyordu. Bu modelin kilit sisteminin, çantasının güzel olduğunu söyleyebilirim. Şöyle arkadaşlar çantamızı açtık. İçerisinden bir adet delici kırıcı matkap kullanım kılavuzu çıktı. Kullanım kılavuzumuz tamamen Türkçe. Ee, distribütör firma Assur zaten dediğim gibi daha önce de. Ee, Assur ister istemez Türk firması olduğu için Çin'den getirdiği ürünleri bu şekilde Türkçe olarak talimatlandırmış. Şöyle arkadaşlar kitapçığımızı yan tarafa alıyoruz. Evet dostlar. Şöyle içerisinden beş tane uç çıkıyor arkadaşlar. Bir tane yan keski ucumuz. Bir tane burçumuz. Şu kırıcılar için bunlar arkadaşlar. üç tane de şöyle görüleceği üzere beton delme ucu çıkıyor. Onluk, sekizlik ve altılık. on sekiz ve altı milimetre uç çıkıyor içerisinden. Bu uçları da ben daha önceden kullandım. Beton delmede gayet başarılı arkadaşlar. Ekstradan para verip uç almanızı gerektirmiyor. Şöyle uçlarımızı kabımızın içerisine koyalım. Bir muhafazanın içinde olması da tabii ki bir avantaj arkadaşlar. Ben derli toplu olmasını seviyorum işin açığı. Şöyle yan tarafa alıyorum dostlar. Evet. İçerisinden bir tane normal matkap mandreni çıkıyor. Yani eğer şarjlı matkabınız ya da e, normal darbesiz matkabınız yoksa e, bu mandren direkt ucuna takılıp e, cihazınızı normal matkaba çevirebiliyorsunuz. Şurada sıkma aparatı içerisine de konmuş. Bence çok güzel bir düşünce olmuş arkadaşlar. Bunları geri parçalarımızı toparlayalım. Şöyle şuraya koymak istiyorum. Dağınık çalışmayı sevmiyorum dostlar ben. Şöyle içerisinde ya Evet. Kırıcımız ve delicimiz çıkıyor arkadaşlar. Diğer markalarda da görüleceği üzere Bosch'ta da var arkadaşlar hammer drill. Yani kırıcı olarak şurada düz olarak delme için kullanılıyor. Şöyle yaptığınız zaman darbeli delme işlemini yapıyorsunuz. Şu tarafa da getirdiğiniz zaman direkt e, mandreni kilitliyor. Sadece kırıcı olarak direkt bir yeri kırmak isterseniz bununla kırma işlemi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle oklarımız var. Geri ve ileri şekilde sağa sola çevirebiliyorsunuz cihazınızı. Şurada mandal kitleme butonumuz var. Bu çalışırken uzun süreli kullanımlarda gayet iş gördüğü söylenebilir arkadaşlar. Buradan takılı bırakıyorsunuz. Siz sadece kırmaya odaklanıyorsunuz ya da delmeye odaklanıyorsunuz. Güzel düşünülmüş. Daha sonra arkadaşlar şuradaki tutma aparatı istediğiniz yöne ayarlanabiliyor. Ee, sonra dostlar şurada deldiğiniz alanın mesafeni, mesafesini ölçebilmeniz için bir plastik başlık konulmuş. Onu da buradan dilerseniz takıyorsunuz arkadaşlar. İşte bunun da ne kadar ileri deleceğiniz vesaire şuradan düğme aracılığıyla şöyle arkadaşlar şöyle takıyorsunuz. İşte ne kadar delecekseniz üç aşağı beş yukarı şu şekilde uçunuzu ayarlayıp daha mantıklı delim işlemi yapmanızı sağlıyor arkadaşlar bu da. Bence güzel düşünülmüş bir şey. Arkadaşlar şu şekilde takılıyor. Bunu da kutumuzun içerisine oturtalım. E, mandren kısmı arkadaşlar çelik mandren. Onu söyleyeyim ben size. Şöyle metal mandren. Direkt takılıyor buradan. E, içerisinin motorunun da bakırı alaşımlı değil. E, tamamen bakır olduğunu söyledi satıcı bana. Alırken buna dikkat ettim. Piyasada yani alabileceğiniz en iyi kırıcı ve delici arkadaşlar. Assur gerçekten bu konuda yani ev kullanımı için ideal, iş yerinde dahi kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Çünkü ben e, tanıdığım birkaç esnafta e, klimacı olsun, ne bileyim elektrikçi olsun, hepsinin bunu kullandığını gördüm dostlar. E, bence yani onlar da ağır şartlar altında kullanıyorlar. E, belki kırma performansında ben evim için almıştım. Bunda çok memnun kaldım. Kırma performansını onlar pek kullanmıyorlardır ama darbeli delme ve normal delme arkadaşlar. Çünkü bununla e, vida sıkma da yapabiliyorsunuz direkt. Darbeli delmenin haricinde. Direkt vida da sıkabiliyorsunuz. Bu da iyi bir kabiliyet. Yani atıyorum şarjlı matkabınız yoksa bence çok iyi olacaktır bununla.
Ee, genel itibarıyla özellikleri dediğim gibi arkadaşlar kırıcı, darbeli delme ve vidalama tarafında gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ee, bunun performans testini ben bir sonraki videoda yapacağım. Duvar deleceğiz, kıracak e, veyahut vidalama yapacağız. E, umarım faydalı bir video olmuştur. Ben ürünün satın alma bağlantısını da açıklamalar kısmına ekliyorum. Eğer e, testlerin gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sorularınızı da yorumlar kısmında bekliyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.